Tanrılardan önce dünyayı Titanlar yönetirdi. Gök ile yer birbirine sarılmıştı. Zaman henüz ölçülmemişti. Işıkla karanlık, düzenle kaos iç içeydi. Ve o karmaşadan doğanlardan biri bilgeliğiyle diğerlerinden ayrıldı. Adı Prometheus. Tanrılar dünyayı ele geçirdiğinde o susmadı. Çünkü kalbi hala insanlığa aitti. Olimpos'un doruklarında tanrılar altın tahtlarında otururken aşağılarda rüzgarla boğuşan zayıf bir canlı türü vardı. İnsanlar. Toprağın çamurundan doğmuşlardı. Ellerinde nasır, gözlerinde korku ama içlerinde bir şey vardı, ışığa benzeyen bir şey. O ışığı ilk fark eden tanrılar değil, bir titandı. Prometheus. Prometheus diğer titanlar gibi değildi. Gücünü göstermekle övünmezdi. Onun gururu anlamaktı. Tanrılar insanlara yukarıdan bakarken Prometheus onlara yaklaşırdı. Yeryüzünde dolaşır, ellerine toprağı alır, insanların yaktığı kuru otları karıştırırdı. Onların açlığını, korkusunu ve merakını hissederdi. Bazen bir çocuğun taşları birbirine vurarak ışık çıkarmaya çalıştığını görür, içinden gülümserdi. İşte, derdi, küçük bir kıvılcım bile umudu taşıyabiliyor. Onun için insanlık kusurlu ama umut doluydu. Tanrılar buyururdu, insanlar denerdi ve o, bu denemenin büyüsüne inanırdı. Tanrı olmak kolay, derdi Prometheus. Ama bir şey yaratmaya çalışmak, işte o gerçek cesaret. İşte bu yüzden ateşi çalmak onun için bir suç değil, bir armağandı. İnsanlara duyduğu sevginin en saf haliydi. Tanrılar dünyayı paylaştığında Prometheus insanlara bakıp iç geçirdi. Onların aç kaldığını, üşüdüğünü gördü. Ve dedi ki, Tanrılar cenneti, denizi, göğü aldı. Ama bu toprakta kimse onlara sahip çıkmıyor. Belki ben çıkarım. O andan sonra Prometheus insanlara öğretmeye başladı. Nasıl barınak yapılır? Nasıl hayvan evcilleştirilir? Nasıl düşünülür? Ama bir şey hep eksikti. Bir şey olmadan bilgi yarım kalıyordu. Ateş. Tanrılara göre ateş yalnızca onlara aitti. Çünkü ateş, kudretin ve yaratmanın sembolüydü. Ateş yokluktan var etmeyi temsil ediyordu. Ve Zeus diyordu ki, İnsan ısınmayı değil, soğukla yaşamayı öğrenmeli. Çünkü ateş onlara verilirse kendini tanrı sanır. Ama Prometheus başka türlü düşünüyordu.
Belki de, dedi, Tanrı olmak değil mesele, sadece biraz ısınmak. Ve o gece, tanrılar uyurken Olimpos'un sönmeyen alevine doğru yürüdü. Elinde içi boş bir kamış vardı. Sessizce meşalenin ucuna uzandı. Küçücük bir kıvılcım ama içinde binlerce geleceğin sıcaklığı vardı. Prometheus o alevi sakladı. Rüzgarı ardına alıp dağları geçti, ovalardan yürüdü ve nihayet insanların kampına vardığında meşaleyi yere dikti. Bir anlık sessizlik, sonra ilk kez karanlıkta bir parıltı. Alev dans etti, yüzlere vurdu, gözleri aydınlattı. İnsanlar ellerini ateşe uzattı. İlk kez korku değil, umut ısındırdı ellerini. Prometheus o an gülümsedi. İşte, dedi, artık yalnız değilsiniz. Ama Olimpos sessiz kalmadı. Zeus gökyüzünde dumanı gördü. Kutsal ateşin paylaşıldığını anladı ve öfkesi gök gürültüsünden daha korkunçtu. Kim cüret eder diye haykırdı. Cevap gelmedi ama rüzgar adını fısıldadı. Prometheus. Zeus Titan'ı yakalattı ve onu dünyanın en yüksek kayalığına zincirletti. Güneş her doğduğunda dev bir kartal süzülüp Prometheus'un ciğerini yerdi ve her gece yara yeniden iyileşirdi. Ertesi gün her şey baştan. Ama Prometheus susmadı. Acıya karşı dimdik durdu. Çünkü biliyordu, insanlar artık karanlıkta değildi. O ateş sadece sıcaklık değil, bilginin, sanatın, yaratıcılığın da başlangıcıydı. İnsan o kıvılcımı aldı, taşları şekillendirdi, toprağı işledi, hikayeler anlattı. Prometheus'un hediyesiyle düşünmeyi öğrendi. Ve böylece ateş yalnızca Tanrı'nın değil, insanın da sembolü oldu. Bir mumda, bir fırında, bir fikirde hep aynı alev yanmaya devam etti. Zeus bile sonunda fark etti ki ateş yasak değilmiş, kaderin devamıymış. Prometheus zincirliydi ama yenilmemişti. Çünkü bazen bir kıvılcım bile dünyayı değiştirmeye yeter. Bugün bir sanatçının tuvalinde, bir bilim insanının laboratuvarında ya da bir çocuğun gözlerindeki merakta hala aynı alev yanıyor ve belki Prometheus gökyüzünden aşağı bakarken hala gülümsüyordur. Çünkü insanlık onun ateşini hiç söndürmedi.